Bit TRT'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda Balaban, Genel Müdür Yardımcımız Arif Bey bugün bizlerle. Kripto paralar bulunduğu ülkenin ekonomisini nasıl etkiler?
Kripto paraların bulunduğu ülkenin ekonomisine katkıları açıkçası o ülkenin kripto piyasalara nasıl baktığıyla paralel bir şey. Örneğin İran ve Çin gibi ülkelerde çok sıcak yaklaşmadıkları için çok fazla ticarete konu olmayabiliyorlar ya da gelişmeleri engellenebiliyor. Ancak Amerika gibi ülkeleri örnek verecek olursak orada müthiş büyük borsaların da ortaya çıktığını görüyoruz. Öncü olduklarını görüyoruz. Hatta Fed'in de Amerika Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın da dijital paraları biraz önemsemesinden dolayı burada büyük borsaların kurulması neden olduğunu ve müthiş rakamlara ulaşan bir sistem olduğunu gözlemliyoruz. Bu tabii ki regülasyonu önce yapacak olan ya da şu an için esneklik sağlayan ülkeler için ticaretlerine etkileri mutlaka olacaktır. Çünkü karşılığında milyarlarca dolar etki yaratan bir para transferleri söz konusu olmuş oluyor. Bu para transferleri mal hizmet alımlarında da kullanılan, borçların geri ödemesinde de kullanılan şekilde olması sebebiyle ne kadar elastik olan, ne kadar esnek olan bir ülke varsa o ülkede tabii ki doğal olarak kripto paralar daha çok kullanılacaktır. Daha çok mal hizmet satın alımına konu olacaktır. Bu sebepten dolayı da dünya ekonomilerine şu an içinde etkisi vardır. Gelecekte kripto piyasaların belki 10 kat daha fazla ticarette kullanılması dolayısıyla da ülke ekonomilerine hem para girişleri anlamında hem de para çıkışları anlamında olumlu ya da olumsuz diğer para birimleri gibi etkileri olacaktır.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın.